Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> Kuveyt Havayolları Genel Merkezi'ne yapılan bir ihbarda bir uçağa bomba konulduğuna dair bir ihbar yapılıyor. Bunun üzerine tabii uluslararası kurallar gereği o an havada bulunan Kuveyt Hava Yolları'na ait tüm uçaklara bunlar bildirilerek bildiğimiz kadarıyla başka yerlerde de bizde de uygun yerlere bunların inişleri sağlanıyor. Bizde de Kuveyt'ten havalanarak işte Trabzon Havalimanımıza gelmekte olan ZR 314 sefer sayılı Kuveyt Hava Yolları'na ait uçağımız 11.18 civarı havalimanına inişi yaptı. Hemen bizim yer güvenlik birimlerimiz tarafından uçak güvenli alana alınarak arkadaşlarımız tarafından detaylı aramalar yapıldı. Uçağımızda 51 yolcu ve 6 mürettebatımız vardı. Bu yolcu ve mürettebatlarımızın da tahliyeleri gerçekleştirildi. Şu an yolcularımızın bagajlarının detaylı aranma işlemleri yapılıyor. Havalimanımızda uçuşun durdurulmasıyla alakalı herhangi bir şey söz konusu değil. Şu an havalimanımız uçuşlara açıktır. Onu da özellikle ifade edeyim. Kısaca şu an uçağımız güvenli bölgede araması tamamlanarak tekrar seferine devam edecek. Evet, teşekkür ediyorum.
Peki Sayın Valim, Trabzon'da kırmızı bültenle aranan birinin daha Trabzon Havalimanı'nda yakalandığı yine ifade edildi.
Biz teşekkür ederiz.
Var mıdır öyle bir söylenti?
Yok arkadaşlar.
Aslı astarı var mıdır?
Yok yok, öyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Evet.
Sayın Valim, uçağın ihbarını nereden geldi efendim? Uçağa verilen ihbar.
Kuveyt Hava Yolları Genel Merkezi'ne yapılan bir ihbar. Tabii uluslararası kurallar gereği o an için o genel merkezde o an Kuveyt'e ait havada bulunan tüm uçaklarına bu ihbarı bildirerek gerekli güvenlik tedbirlerinin alınması işlemi bu prosedürle gerçekleştiriliyor.
Yani şunu diyebilir miyiz? Bu ihbar sadece Trabzon'a gelmekte olan uçak değil.
Hayır, aynen, aynen. Yani o an için havada bulunan tüm Kuveyt Hava Yolları'na ait uçaklarla alakalı. Hı.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, Trabzon Valisi
Evet.